Tam Tam Usta.
Ayşe, bu şato çok güzel. Evet Gülcüğüm, hadi eşyalarını yerleştirelim. Daha sonra da şatoyu süsleriz. Yatak, müzik kutusu. Şuraya koyalım. Bu süsleri de takalım. Bu büyük topları buraya. <laughs> Ve merdiven. Ayşe, bu şatonun prensesi kim? Prenses Celestia. Celestia tahtına oturdu. Onu şimdi yukarıya çıkartacağım. Çıkmıyor Ayşe. Bu asansör bozulmuş olmalı.
Bakalım kamyonun lastiği olmuş mu? Lastikler tamam. Bir de damperi kontrol etmeliyim. Her şey yolunda. Kapatabiliriz.
Tam Tam Usta. Benim kamyonum hazır mı? Hop. Teşekkürler.
Bu şatonun asansörü bozuk.
Neyi var bakalım? Asansörü yukarı çeken kol tutukluk yapmışa benziyor. Biraz yağlamak lazım. Şimdi bunu yağlamam lazım. Biraz da ön tarafa yapalım.
Asansör tamir olunca Gül çok sevinecek.
Yağlama işlemi tamam. Şimdi deneyebiliriz. Asansör arızası giderildi.
Harika. Tam Tam Usta çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hop, ben artık gideyim.
Hoşça kalın. Şimdi biraz dinlenebilirim.
Yaşasın.
Tam Tam Usta.
Ben doydum Ayşe. Ben de doydum Gülcüm. Hadi masayı toplayalım. Ben bulaşıkları yıkamada sana yardım ederim Ayşe. Teşekkür ederim Gülcüm. Şimdi yıkayalım. Ne oldu Ayşe? Musluktan su akmıyor Gülcüm. Faturayı da ödedim ama ne oldu acaba? En iyisi bir tamirci çağırmak. Ben hemen Tam Tam Usta'yı arayayım. Tamam.
Bunların uçlarını bileyleyelim. Tam Tam Usta buyurun. Tamam, geliyorum.
Sanırım Tam Tam Usta geldi.
Merhaba.
Hoş geldin Tam Tam Usta.
Mutfağınız neredeydi?
Orada. Bu musluk çalışıyordu ama neden bilmiyorum. Faturayı da ödedim.
Hemen bakalım.
Siz rahat rahat çalışın. Biz içerideyiz. Bir şey olursa seslenirsiniz.
Teşekkür ederim. Önce şurayı bir boşaltalım. Musluğun bağlantılarına bakacağım. Tornavida ve pense yeterli olur.
Bu mavi bir kare. Bunu buraya takmalıyız Gülcüğüm. Yeşil kare. Bu kırmızı kare.
Bataryada bir problem yok. Musluğun gideri tıkanmış. Orayı temizlemem gerekecek. Bunun için eldiven takmalıyım.
Son olarak mavi dikdörtgen. <laughs> Bitti. Aferin. Gülcüm gel bir mutfağa bakalım. Heh, işte musluktan su akıyor. Elinize sağlık Tam Tam Usta. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bizim borcumuz ne kadar?
100 TL yeterli.
Teşekkürler. 50, 100.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin size.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
<laughs> Hadi bulaşıkları yıkayalım Ayşe. Evet Gülcüm, biz de artık bulaşıklarımızı yıkayabiliriz. Görüşürüz arkadaşlar.